Az kalmış. İYİ Parti'nin birinci parti çıkmasına az kalmış. Ve bu zalim düzenden, bu üçkağıtçı düzenden, bu harami düzenden kurtulmaya az kalmış. Öncelikle burada olmanızdan duyduğum... Ya öyle söylemekle olmaz. Oy istiyorum, oy. Oy istiyorum. Oy istiyorum. Bak şöyle bir şey yapacağız. Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, evlerden bizimle olan kardeşlerim. Şimdi 14 Mayıs önemli bir gün. Ve bu tek adam sisteminden kurtulabileceğimiz, sizin iradenizle parlamenter sisteme geçeceğimiz, sizin iradenizle bu tek adam düzeninin biteceği, kayırmanın yerine liyakatin alacağı, yargı bağımsızlığının ortaya konacağı, yargıcın tarafsız, korkusuz, objektif, vicdanına göre karar vereceği, yandaş kavramının ortadan kalkacağı, 82 puan alıp atanamayan çocuklarımızın karşısında AK Parti'de ayısı dayısı olup 52 puanla atanan çocuklar var bu ülkede, onları gördüm. Dolayısıyla bunun ortadan kalkacağı, istihdam yaratılacağı, bakın o kadar enteresan ve korkunç şeyler oluyor ki. Bakın Ankara'da bir tane park var. Jeliboncu arkadaşın. Bak onları yapmıyoruz. Biz kafa buluyoruz, sonra gereğini yapacağız. Öyle bağırmak, yuhlamak yok. Bizim işimiz değil, biz savaşa gitmiyoruz ki. Biz seçime gidiyoruz, kazanacağımız bir seçime gidiyoruz. Biz demokrasiyi tam ve kamil uygulayacak bir sistemi getirmek üzere milletimizle beraber yol yürüyoruz. Şimdi bu jeliboncu arkadaş, hanımefendiyle yaşıt gibiyiz. Ya arkadaş, bu arkadaşın, yok yok yok, bak o sene bu sene de o arkadaşın bu dinozor merakı ne? Anlayamadım. Bir tane park yapmış. Tam 16 milyar lira. İstanbul'da atanamadığı için ağlayan öğretmenler var. Öğrencilerinden uzak öğretmenlerimiz var. İstanbul'da KYK bursunu ödeyemediği için zor durumda olan gençler var. İşsiz çocuklarımız var. Tencere kaynatmakta zorlanan anneler var. Ama 16 milyar lira ile 3 kişinin zengin edildiği bir Türkiye var. Yahu nasıl bir şey? 16 milyar lira. Bir de bunun yanında hani malum yandaşların cebine konulan milyarlarca liralık vergi affını da koyun içine. Ya İstanbul nasıl kalkınırdı biliyor musunuz? Anlatmak mümkün değil. Şimdi işte bu seçimin en önemli özelliklerinden birisi. Ya hırsızlığa buyurun devam edin diyeceksiniz ya da dur diyeceksiniz. Ya jeliboncu arkadaşlara buyur diyeceksiniz ya da dur orada diyeceksiniz. Şimdi 16 milyar lirayı 3 kişinin cebine koyan jeliboncu muhteremin karşısında Mansur Yavaş seçildi. Yahu Mansur Yavaş'ın bütün elektrik ve su, özür dilerim, su saatlerini PKK'lı ve DHKPC'lilere okutacaklarını, evlere de onların geleceğini iddia ettiler ve aynı zamanda bütün yardımların kesileceğini iddia ettiler. Seçildi. Ne oldu biliyor musunuz? 4 yılın sonunda ne oldu? Ankara çiftçisine 4,5 milyar lira para kazandırdı. Ve her eve, yani yoksul her eve, et alamayan her eve bir tane kart verdi. 1 kilo et alma hakkı tanıdı. Çünkü çocuklarımız protein eksikliğinden bodur kalıyor, haberiniz olsun. Dönelim İstanbul'a. İstanbul'da yoksul evler çalışıyorum ben. Aşağıda da beraber çalıştığımız kızım duruyor. O evlere, o ev, yani birlikte çalıştığımız kızım. Çünkü hepiniz benimsiniz. Benim evlatlarımsınız. Kızlarım ve oğullarımsınız. Şimdi o evlerde buzdolabı açıyoruz. Vallahi billahi fare girse kafası kırılır. Bomboş. Ama seçimlerden sonra neler oldu? Çocuklar için süt bulmaya başladık. Ve çok yoksul aileler için İstanbul Kart, İstanbul'dan yani belediyeden, Büyükşehir Belediyesi'nden verilen bir kart var. Ve istediği marketten istediği gıda ürününü alabilecek bir miktar para var. Yani açlığı, protein almamayı engelleyen sosyal belediyecilik devrede.
Aynen öyle. Bak 16 milyar lirayı çaktılar 3 kişiye. 1 milyon öğrenci aç. Doğrudur oğlum, doğrudur. Ama işte bunların hepsini 14 Mayıs akşamı hayırlısıyla Atta'ya göndereceğiz ve liyakatin öne çıktığı, demokrasinin, hukukun üstünlüğünün tam ve kamil uygulandığı ve gençlerin artık bu ülkede yaşayamam, nefes alamıyorum demediği bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Şimdi yalnız şöyle bir şartım var. Muhterem, değerli kardeşlerim. Şimdi Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu. Bir oy Kemal'e vereceksiniz. 13. Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. Bir oy Kemal'e. Ama bir oy da Meral'e. Yani İYİ Parti'ye. Çünkü başbakan olacak diyorsunuz, Başbakan Meral diyorsunuz. Hayatımda abidik gubidik işten hoşlanmadım. Dolayısıyla bileğimizin hakkıyla, tertemiz helal oylarınızla, her kapının zilini çalarak, bizi anlatarak, İYİ Parti'yi anlatarak, İYİ Parti'yi kurmasaydınız, İYİ Parti'yi kurmasaydık, bugün Türkiye'de 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu diyebilir miydik? Diyemezdik. Eğer İYİ Parti'yi kurmasaydınız, kurmasaydık, 2018'de AK Parti mecliste çoğunluğu kaybedebilir miydi? Kaybetmezdi. Yani İYİ Parti'yi kurdunuz, kurduk. Pek çok eziyete, pek çok iftiraya, pek çok hakarete ve saldırıya uğradık. İl başkanımız saldırıya uğradı. Basın danışmanım saldırıya uğradı. Benim evim basıldı. Ve partimiz kurşunlandı. Ve şu anda yapılan konuşmalara baktığım zaman alt tarafı bir seçime gidiyoruz. Önemli bir seçim tamam da yahu seçime gidiyoruz. Sanki mübareklerin dilinden savaşa gidiyormuşuz gibi. Sayın Bekir Bozdağ ya 14'ünde burada oy veren burada bulunup İYİ Parti'ye ve Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verecek kişiler kazanırsak biz, ya FETÖ kazanacakmış. Ya arkadaş 8 sene o meclisi yönettim ben. Senin kadar cıvık FETÖ övücüsü kimseyi görmedim be. Cıvık cıvık cıvık. Ay, ay.
Yani bilmesem kandıracak ha. Cıvık cıvık, ay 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 öyle cıvıktı. Anlat. Bir FETÖ övgüsü, bir FETÖ övgüsü. Başkalarına fırça. Bir başkası, ya ben Sayın Binali Yıldırım'a gerçekten derin saygısı olan tecrübesi bir insandım. İki şeye çok şaşırdım. Bir tanesi, hadi İstiklal Marşı'nı okuyamadı, anladık. Yaşlandı olabilir. Ama velakin 14 Mayıs seçiminin bir işgalci güçle, bu biz oluyoruz, ayıptır be. İşgalci güçle istiklal mücadelesi verenler arasında olduğunu söylüyor. Bu milletin başka partilere oy verenini sen işgalci güç olarak tanımlıyorsan eğer, gerçekten yazıktır, gerçekten günahtır, gerçekten ahmaklıktır, saygısızlıktır. Bir başkası, bir başkası. Arkadaş erkek erkek evliliğe takmış. Ya bu ülkede erkek erkeğe evlilik mi var? Ya bunu isteyen mi var? Allah Allah, dön baba dönelim erkek evliliği. Hayırdır inşallah. Onu da koyduk bir kenara ama bir başka şey daha var. 14 Mayıs akşamı kazandığımız takdirde Türkiye'de darbe olacakmış. Hadi oradan be. Türkiye'de yaşayan her bir ferdin güvenliğinden sorumlu olanlar bunları konuşuyorsa eğer, bu ülkenin insanları, bu ülkenin evlatları, bu ülkenin her bir evladı, AK Parti'ye oy veren de, başka siyasi partilere oy veren de, İYİ Parti'ye, CHP'ye, MHP'ye oy veren de her biri has evladıdır. Ama bu partilerin, özellikle AK Parti'nin ve paydaşlarının, yöneticilerinin yaptığı konuşmalar bu ülkeye yönelik çok büyük bir tehdittir. Değerli kardeşlerim, bu tehdidi bertaraf etmek için her bir kardeşim yanında bir başka arkadaşını da alarak oy kullanmaya gidecek. İYİ Parti'yi birinci yapacaksınız. Çünkü o zaman ben başbakan olacağım. Sayın Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı olacak ve bu ülkeye demokrasi gelecek. Onun sözüyle söyleyeyim, bu ülkeye baharlar gelecek. Benim sözümle söyleyeyim, hep birlikte tarih yazacağız inşallah. Şimdi İşte oyla, oyla, oyla. Başka türlü olmaz. Şimdi başka şey, son söz olarak bu ülkenin Cumhurbaşkanı hepimizin güvenliğinden, namusunun, şerefinin korunmasından görevlidir, sorumludur. Arkadaş diyor ki bizleri Gabar ve Cudi'ye gömecekmiş. Yahu ben orada şehit olarak gömülmeye hazırım. Sen hazır mısın muhterem? Ecel ne bir nefes evvel ne bir nefes sonradır. Ben ona iman etmişim. Ama ayıp olan şu Sayın Erdoğan, açtırıyorsun kutuyu, zorla söyletiyorsun kötüyü. Senin bu sol elinde PKK var, PKK. Sen bebek katilinin kardeşine bizim Mehmet diyorsun. Bu sağ elinde ise Hizbullah var, Hizbullah. Onlar da Gaffar Okkan'ın katilleri. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Her iki terör örgütüyle de sen el elesin, kol kolasın. Dolayısıyla bu seçimi bu şekilde gergin gergin insanları birbirine düşürerek götüremeyeceksin. Biz buna engel olacağız. Bu genç kardeşlerimin, bu evlatlarımızın, bak biraz evvel söyledi, 1 milyon öğrenci aç diyor buradaki çocuk. Şimdi bunlar konuşulması gerekirken, artan kiralar konuşulması gerekirken, etin 350 lira, kıymanın 350 lira olduğunun konuşulması gerekirken, Kurban Bayramı'na az kaldı. Geçen sene bir kurban 5.000 liraydı. 4 ile 5 bin lira arasıydı. Şimdi kaç biliyor musunuz? 15 bin lira. 12.500 lirayla 15 bin lira arası. Şimdi bu sene ey Erdoğan, Recep Bey, kimse kurban kesemeyecek. Sen buna çare ol. Ama Kurban Bayramı öncesi biz kazanacağız inşallah ve 15 bin lirayı hesaplarınızda bulacaksınız. 100 bin öğretmen tayinini bir ay içinde yapacağız ve bütün köy okullarını yeniden açacağız. Bayram gibi olması dileğiyle, herkesin birbirine duyduğu saygının, sevginin artması dileğiyle inşallah bu seçimi başarıyla sağlayacağız, tamamlayacağız. SKM açtık. Yani Seçim Koordinasyon Merkezimizin bereketli olmasını diliyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Emeği geçen her arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız, sağ olasınız. Evet, Allah'a emanet olun, sağ olun. Bana dediler ki, pardon, dediler ki bir de bu mahalle Evladı Fatiha mahallesiymiş. Benim hemşerilerim olduğunu söylediler. Ekstradan da hemşerilerime saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Sayın Başbakanımızı bir müddet daha otobüsümüzün üzerinde tutuyoruz. Meslek Yüksek Lisesi'nin genç öğrencilerinin emeğiyle yaptıkları hediyeyi Pendik İlçe Başkanımız Süleyman Turan Başbakanımıza takdim ediyor. Türkiye'mizin müstakbel Başbakanı Meral Akşener, meslek lisesi öğrencisi kardeşlerinin emeğine sağlık diyor. Teşekkür ediyor. Hep